Sunlight drifting softly, feel the sand beneath my feet. Ocean whispers gently, summer dreams so sweet. Take me to the ocean, let the waves carry me away. Under endless skies now, where the summer stays. Walking by the shoreline, footprints softly breathing. I never wanna go. Take me to the ocean.
Günaydınlar. Yağmurlu bir gün, kasvetli, bir o kadar da benim için güzel olan bir gün. Cümleyi kuramadım şu an. <laughs> Ayılamadım asla. altı kırk beşte kalktım. Ve şu anda işe geç kalıyorum. Ve video çekiyorum şu anda sizin için. Giyineceğim. Ondan sonra da çıkacağım. Zaten kahvaltımı da yaptım şimdi. Bu şekilde. Şimdi giyeceklerimi göstereyim. Siyah keten pantolonumu giyeceğim. Üstüne bunu giyeceğim. Bir de bu şekilde yarım hırkamı giyeceğim.
Summer keeps unfolding in memories that remain.
Ay, yağmur yağıyor. Ayaklarım inşallah ıslanmaz. Evet arkadaşlar, bizim çalışma ortamını göstereceğim size. Çok yandan çekme. Biraz şöyle çek.
Tamam.
Size işimi anlatıyorum. E-ticarete bakıyorum ben.
Evet.
Formalarımızı yapıyoruz. Şu an kürek için yapıyorum. Tulum tight.
Evet.
Ekranda görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorlar mı?
Görünüyor, evet.
Bunların, bu desenleri ben tek tek çiziyorum.
Hı hı.
Tek tek renklerini ayırıyorum. E-ticarete yüklediğimiz zaman da e, müşteri renk verebiliyor tüm desenleri. Bu şekilde yapıyorum. Zor birazcık ama idare ediyoruz.
Evet, full masa başında çalışıyorsun. Hani diyorlar ya masa başında çalışıyorsunuz ne kadar rahat. Asla öyle değil, değil mi? <laughs> Çakılıyorsun masaya.
Asla rahat değil. Öğle molasından sonra çıkışa kadar asla mola vermiyorum.
Ama keyfi istese verir.
Çalışıyorum. Ya istesem veririm tabii ki de ama vermiyorum.
Konsantre olduğu için vermiyor.
Bu şekilde.
Canım. Kolay gelsin o zaman.
Thank you. Bu arkadaş da çalışıyor güya.
Ay, vlog çekmiştim, onu editledim. Onu izliyorum. Hata olmasın diye.
Arkadaşımın kanalı var. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tırnaklarımı yaptırmaya geldim. Ay, tırnaklarımı yaptırdım. Bomboş şu an. Bir iki gün dinlendirmem gerekiyormuş. Ama yarın nikah var. Oje sürmem lazım. Tamam.
Merve, ne yapacaksın bu kadar pamuğu?
Eve götüreceğim.
Ay inanmıyorum.
Stok yapıyorum.
Her an bir pandemi olabilir diye.
Ya tabii ki de.
<laughs> Başka ne var? Çantanda ne var? Videosu çekiyorum şu an.
Çantamda cüzdanım var.
Tamam.
Parfüm.
Victoria's Secret parfüm.
Ruj.
Tamam.
Toka.
Olmazsa olmaz.
Tarak.
Ay çok tatlı aran.
Hmm, başka bir şey yok. İşte
Yemeklerin <laughs> Merve üç çanta yemekle geliyor.
yemeklerim.
<laughs> Sağlıklı beslendiği için.
Ve hepsi bu çantaya sığıyor.
Evet.
Şeyim var, e, fanım. Ondan sonra şarj aleti.
Takır tukur ses çıkarıyor. <laughs>
O kadar, başka bir şeyim yok.
Daha ne olsun abla.
Günaydınlar. Şu anda saçımı yapıyorum. Bugün arkadaşımın nikahı var saat ikide. Şimdi saçımı erkenden yapıyorum ki sonra giyinip makyajımı falan yapacağım. Saç aradan çıkması gerekiyor. Ve çok sıcak. Canım pervanem hiçbir zaman yanımdan ayrılmıyordur. Açayım bari de. Oh. Şimdi size nikahta giyeceğim şeyi göstereyim. Bu tarz bir yelek. Bunun kemeri var. İşte hani şöyle sıkacak. Sonra altına da bu tarz bir pantolon giyeceğim. Bir de bu topuklu ayakkabıları giyeceğim. Hızlıca hazırlanmam lazım çünkü sevgilim beni almaya gelecek. Ben geç kaldım. Evet, hazırlandım. Kombin böyle. Bu şekilde. Evet, sevgilim aldı beni şimdi. Nikah salonuna gidiyoruz. Klimaları da fullemiş, terlemiyorum. Teşekkür ederim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevgilimi çok seviyorum. <laughs>
<laughs> Ben de kendisini çok seviyorum. Kamera düştü. Sevgimize dayanamadı. İntihar etti. Arkadaşımızın nikahına geldik. Benim arkadaşım iş yerinden Beyza. Videoda zaten görmüşsünüzdür. Ee, onun nikahına aynı yaştayız ve yakın arkadaşız. Ne?
Bana bir laf geldi sanki. Aynı yaştayız diye vurguladı.
Niye?
Ama en yakında biz de inşallah.
İnşallah. Ama dediğim gibi işte bunların bir zamanı var tabii ki de. Ekonomi anlamında ne zaman iyi olursak o zaman evleneceğiz. Evlenmek çok zor.
Maalesef. Evet.
Kanalım büyürse, bana yardımcı olursanız evleneceğim.
Şu an tek umudumuz. En erken evlilik.
Tek umudumuz. Influencer'la adım attım. Tek umudum. Ama çok sıcak oldu. Pervanemin şarjı bitti, yoksa getirecektim.
Pervane de bozuk ya. Şarjı mesela elli gösteriyor, bir anda bitiyor.
Benimki de bir öyle yapıyor. otuza falan gelince şey oluyor. Öyle. Şey, arabamız olsun da böyle araba mukbangleri falan yapalım.
Niye?
Araba mukbang.
Ne, ne, ne?
Mukbang.
Hmm.
Bir kez de şahsım, şahitlerimiz ve değerli konuklarımızın huzurunda sözlü olarak beyan etmenizi sizden rica ediyorum. Sayın Beyza Kanmur ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Nikah çıkışı yemeğe geldik. Güzeldi nikah. İyiydi. Mutluluklar diliyorum tekrardan. Darısı bizim başımıza.
Amin.
Ama genelde acı oluyor bunlar. Acı.
Hı. Evet.
Değil. Acı değil. Ben bundan yiyeceğim mi? Ben şimdi tereyağını alıyorsun.
Tereyağı sevmiyorum yani.
İnsan fındık lahmacun yanına salata malata bir şey koyar ya. Hmm.
Bekledim.
Kano yapmaya gidiyoruz. Saat yedide randevumuz var. <laughs> Scooter'la gidiyoruz. Heyecanlı mısın kano yapmak için?
Biraz.
Ama sen daha önce kürek çektin.
Biraz tecrübe atlayınca.
İnelim. Oy. Asansör. Saçım bozuldu.
Şöyle mi yapsam? Ay her planı kötü. Ne?
Şu an çekiyorum zaten.
Ne? Önü oldu mu? Saçma.
Oldu oldu. Güzel.
Çok rüzgar esiyor.
Ya iyi ya. Sen bir de
Ama güneş bulutun arasına kaldı ya.
sen bir de Şile'yi gör.
Şey, evet.
Yarım karış kadar geniş tutuyoruz. Tuttuğumuz yeri çekiş boyunca değiştirmiyoruz. En çok yapılan hata şu ve şu şekilde çekişler yapmak. Tut. Beyefendi gel. Sağ ayak ortaya çöküyoruz. Hemen üstünde ayakta kalmıyorum. Geri, geriye, iyice geriye. Lütfen geride. Hanımefendi benim solumdan gelir misiniz? Sağ ayak ortaya direkt çöküyor. Hemen çünkü üstünde ayakta kalmayın. Tamam. Biraz daha geriye, yukarıya.
Tamam. Oldu mu?
Oldu. Gayet iyi.
Çok güzel güneş. Sağdan başla.
İstiyorsan birimiz sağ çekelim, birimiz sol çekelim.
Ne?
Dengede gider.
Tamam, ben sol çekeyim.
Tamam, ben sağ çekelim.
Bir, iki, üç.
Hayır abi, sadece sol bak. Tek tek.
Ha tamam. Bir, iki, üç. Nasıl hissediyorsun şu an? <laughs> Ay ıslandık ama ya. Ben ıslanmayı beklemiyordum o kadar. Ay çok güzel. Şu an uyumak istedim.
Güneş yavaş yavaş çekilirken biz de son kürek darbelerimizi attık. Her şeyin yavaşladığı, seslerin azaldığı, renklerin solgun ama anlamlı hale geldiği o zaman aralığı. Böyle anlarda insan ne konuşmak ister ne de bir şey izlemek, sadece yaşadığını hisseder. Bu vlogu tam da bu yüzden yaptım. O anın bir parçasını yakalamak, kaydetmek ve belki yıllar sonra geri dönüp izlediğimde yine aynı hissi duyabilmek için. Bazen öyle bir gün geçirirsin ki anlatamazsın. Sadece iyi ki de yaşadım dersin. Bu vlog da öyleydi. Bazen en güzel anlar paylaşmak istemediğin kadar kişisel olur ama ben yine de bu videonun içinde o hisleri sıkıştırmaya çalıştım. Belki sen de izlerken kendi anılarını düşündün. Belki sadece izleyip geçtin ama bir yerde temas ettiysek ne güzel.
Destek olmak istersen videoyu beğenebilir, düşüncelerini yorumlara yazabilir ve kanala abone olabilirsin. Her yeni gün, yeni bir hikaye. Bu sadece bir tanesiydi. Görüşmek üzere.